Doğrusu geçen dönemle bu dönemi kıyaslayacak en deneyimli isimlerden birisiniz. iki bin on üç on beş ile şimdi. O dönemde de bir şekliyle Rojava'daki gelişmeler e, görünen o ki tıkayıcı bir rol oynadı ve en nihayetinde devlet tekrar yeniden bir savaş konseptine döndü. Şimdi de bu tartışmaların gölgesinde toplanan bir komisyon var. Komisyonda daha çok silaha odaklı tartışmalar yürütülüyor gibi, güvenlik odaklı tartışmalar yürütülüyor gibi. E, Rojava'da da bir tıkanma yaşanmaya başladı tekrar yeniden. İki dönemi de kıyaslayarak o deneyimleriniz ışığında e, şimdiki tabloyu değerlendirirseniz doğrusu hangi başlıklara dikkat çekersiniz, hangi yaklaşımlara dikkat çekersiniz öncelikle?
Evet, e, belirttiğiniz hem Meclis Komisyonu'nun işlevi hem de e, Rojava'ya e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaklaşımı geçmiş çözüm sürecinde de e, en bozucu alanlar olarak e, tanımlanabilir. E, bu bozucu alanlardan en yapıcı e, alanları e, çıkarmak mümkündür. E, bunun için bir e, zihniyet değişimine, yüz yıllık bir ezberi değiştirmeye ihtiyaç var. Yani hem içeride hem dışarıda Kürt düşmanlığı veya Kürt karşıtlığı üzerine kurulmuş olan o politikanın veya o zihniyetin değişmesi durumunda hem Rojava hem de Meclis Komisyonu'nun ortaya koyacağı pratik bu sürecin demokratik ve barışçıl bir geleceğin en katkı sunucu unsuru haline gelebilir. Bu, bu anlamda Meclis Komisyonu'na tabii çok önemli görev düşüyor. Meclis Komisyonu'nun böyle kendini dar alanlara sıkıştıran veya tek bir konu başlığıyla kendini bağlayan bir perspektiften çok Türkiye'nin temel meselelerinin tümünü ele alıp onlara çözüm üreten bir yerden önümüzdeki yüz yılı e, Türkiye'ye, Türkiye halklarına ve bölge halklarına kazandıran bir e, misyonu e, mutlaka önüne koyması gerektiğini düşünüyorum. Geçmiş yüz yılı biz e, kaybettik, halklar olarak kaybettik. Yani e, e, Kürtler, Aleviler, gayrimüslimler, Türkiye'de yaşayan bütün farklı halklar, kimlikler, inançlar çok büyük sıkıntılar yaşadılar. E, Türkiye bir türlü belini doğrultamadı. İşte aradan yüz yıl geçmesine rağmen hala beka kaygısı taşıyan bir devlet pratiği ve gerçekliği var ortada.
Evet.
Şimdi eğer e, Meclis Komisyonu gerçekten e, bütün bu e, tarihsel ve politik e, perspektifle meseleleri ele alırsa yeni e, bir yüzyılın demokratik cumhuriyetini inşa e, görevini e, yerine getirebilir ki bu son derece e, tarihi bir adım olur. E, o nedenle yani e, ben şunu önemsiyorum. Bakın bu bu sefer başlayan süreçte hani iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinden de farklı olarak ve aynı zamanda e, benzer çatışmalı süreçlerin yaşandığı bütün dünya örneklerinden farklı olarak Sayın Öcalan çok farklı bir yöntem ve metodoloji geliştirdi. Daha önce daha çok tüme varım yöntemiyle tek tek e, özel başlıkların konuşularak oradan sonuca gidilmesi doğrultusunda bir e, yöntem izlenirken Sayın Öcalan bu sefer tümden gelim yöntemiyle, yani sonucu göstererek o e, sonucun e, açtığı alanda tek tek bu e, özel e, maddelerin çözülmesiyle ilgili bir e, zemin sunmuş oldu. Şimdi Meclis Komisyonu da bence böyle dar, e, sığ, e, günübirlik e, e, politik mülazaraların dışına çıkarak e, demokratik ve barışçıl geleceğe dair stratejik bir e, plan, stratejik bir tasarı e, ortaya koyması ve bu doğrultuda işte e, tek tek çözülmesi gereken maddelerle ilgili e, o gündemleri ele alması e, daha faydalı olur e, kanaatindeyim.
Peki o maddeleri o maddeleri biz konuşalım ama şu Rojava işine dönük de e, görüşlerinizi almak istiyorum aslında. Bu son Paris toplantısına bir şekliyle e, sekte vurulması ki bunda da Hakan Fidan'ın payının olduğuna dair e, ciddi iddialar var, öngörüler var. Şimdi Rojava'da yaşanacak bir tıkanma e, ciddi anlamda bu Türkiye'de ve Kuzey Kürdistan'da yaşanan çözüme de doğrudan etki etmiyor mu? Aynı zamanda Orta Doğu için de beraberinde ciddi bir risk taşımıyor mu? Yani bu çözüm sürecinden bağımsız düşünemeyeceğimiz bir tablo değil mi? Ve devlet niye buna rağmen orada tıkayıcı bir rol oynamaya doğru adım atar?
Şüphesiz yani birbiriyle tümüyle iç içe geçmiş sorun alanlarından bahsediyoruz ve maalesef geçmişte de iki bin on üç iki bin on beş çözüm sürecinde masanın devrilmesi ve sürecin bozulmasındaki en önemli faktörlerden biri Türkiye'nin Suriye ve Rojava denklemi özelinde oyun kurucu veyahut da demokratik ve barışçıl geleceği esas alan bir çözüm arayışından çok sürekli oyun oyun bozan ve mümkün olduğunca da orada kendi bölgesel hegemonyasını dayatan bir e, noktada e, meseleyi ele alması e, etken oldu. Şimdi hala e, bu bakış açısının sürdüğünü görüyoruz. Yani işte Baas e, rejimi devrildi, e, yerine yeni bir yönetim oluştu. E, bu yeni yönetimin e, geçmiş bagajı ortada. E, işte güncelde yaptığı, yaptıkları e, ortada. Halklar için e, umut vaat etmeyen, e, güven e, yaratmayan, işte e, e, herkesi aynı potada e, eritmeye çalışarak, e, deyim yerindeyse e, biat ettirmeye çalışan bir anlayış üzerinden Suriye ve Rojava meselesine yaklaşmak son derece tehlikelidir. Hem e, bölge e, bağlamında tehlikelidir hem de içerideki süreç açısından e, son derece tehlikelidir. Çünkü e, H T Ş dediğimiz yapı IŞİD'den türemiş bir yapıdır. Yani öyle gerçekleri ters yüz etmeye falan gerek yok. E, yakın dönem hafızası canlıdır ve herkes e, açık kaynaklardan e, H T Ş'nin ne olduğuna dair e, çok küçük bir araştırmayla çok e, önemli bilgilere ulaşabilir. Şimdi bu, bu yapı e, Suriye'de iktidarı e, ele geçirdikten sonra da işte Alevi halkına, Dürzi halkına, e, Suriye'deki bütün farklılıklara yönelik e, gerçekten insanlık suçu sayılabilecek katliamların altına imza atıyor. İşte sıranın Kürtlere geleceğini söylüyor. Şimdi e, buradan e, meseleyi ele aldığınızda Türkiye'nin hala işte H T Ş ile olan ilişkilerini de göz önüne getirdiğimizde buna demokratik ve barışçıl yönden müdahil olmaması, bu anlamda yeni bir demokratik Suriye'nin inşasına dönük herhangi bir çaba içerisine girmemesi, bütün farklı kimlikleri güvence altına alacak demokratik anayasa çalışmalarıyla ilgili ön açıcı bir pozisyonda bulunmaması başlı başına bir eleştiri konusuyken, hani geçelim bunu tam tersine, yani H T Ş üzerinden oyun kurmaya çalışan, dolayısıyla Suriye'deki e, mevcut diğer halklara ait bütün kazanımları geriye götürmeye çalışan e, bir yerden bir e, politik hat belirlediğini görüyoruz. Bu son derece sıkıntılı bir yaklaşımdır. Suriye'deki mevcut durum, Rojava'daki e, mevcut durum açıkça ortadadır. Şu anda Suriye'de yeni yönetim deyim yerindeyse bir e, e, açık hava insan mezbahanesi e, oluşturmuş durumdadır. Ve e, güç e, geçirebildiği, fırsat yakalayabildiği ölçüde de halkları o mezbahaneden geçirmenin iştahını göstermektedir. Hal böyleyken siz e, hani diğer topluluklara, diğer kimliklere, diğer halklara E, tümüyle getirip iradelerini bu anlayışa teslim etmelerini, işte orada tümüyle savunmasız bir noktada e, bunların dayatmış olduğu tekçi, mezhepçi, e, farklılığa tahammül etmeyen, kadına yaşam hakkı tanımayan, işte e, doğayla ilgili hiçbir kaygısı olmayan bir e, yapıya e, teslim olmalarını e, savunursanız orada tabii ki e, her anlamda samimiyetiniz sorgulanır. Bu e, içerideki süreç açısından da e, son derece bozucu olur. <clears throat> Bunun yerine e, artık Türkiye toplumunun, Türkiye'deki aydınların, Türkiye'deki siyasetçilerin bu meseleyi daha yüksek bir e, sesle, cesaretle konuşmalarında fayda vardır. Rojava'daki Kürtler Türkiye'nin veya Türkiye halklarının düşmanı değildir. Tam tersine Türkiye'nin, Türkiye halklarının sırtını yaslayabileceği ve e, en sağlam ilişkileri geliştirebileceği dost insanlardır. Rojava meselesini, e, oradaki kazanımları güvenlik parantezine alan bir yaklaşımdan Türkiye'nin hızla çıkıp e, güven başlığı altında oradaki halkların e, Türkiye halkları açısından e, ne e, e, ifade ettiğini e, dürüstçe kendi toplumuna e, anlatmanın zamanıdır. Sınırlar arasına nefret, hamaset, işte duvarlar, tabular, yasaklar koyarak değil, bu e, yüz yıldır konulan bütün bu e, e, bozucu alanları gidererek e, sınırlar arasında gönül köprüleri inşa ederek ancak e, e, oradan e, bir çözüme ulaşılabilir.
Evet.
Nitekim e, Rojava adına işte kamuoyuna görüşlerini açıklayan her bir yetkiliden de bu perspektif doğrultusunda görüşler okuyoruz, e, öneriler okuyoruz. Ben bugüne kadar Türkiye aleyhine, Türkiye halkları aleyhine Rojava'daki yetkililerden tek bir cümle okumuş değilim. Yakın dönemde en, en üst düzey yetkililerin...
Ayrıca tek bir tek bir çakıl taşı da atılmış değil Türkiye tarafına.
Efendim?
Türkiye tarafına tek bir çakıl taşı dahi atılmış değil sınırlardan.
Şüphesiz. Yani bunda hiç kuşku yok. Ben bunu biraz şuna benzetiyorum. Ya belki biraz zamana ihtiyaç e, duyan şeyler. Hani e, geçmişte hatırlarsanız e, Güney Kürdistan'da Federal Kürdistan bölgesel yönetimi şekillenirken de yani e, K D P hakkında, Y N K hakkında, işte Sayın Barzani, Sayın Talabani hakkında e, yani en üst tonda hakaret söyleminden tutalım da kalın kırmızı çizgiler çeken politik e, bir takım e, hatlar e, ortaya konuyordu. E, sonra reel politik e, Türkiye'nin bütün o kırmızı çizgilerini ortadan kaldırdı ve orada Kürtler bir statü sahibi oldular. Yani şu anda Türkiye'nin Orta Doğu'da e, neredeyse en güçlü e, ticari veya siyasi ilişkilerin olduğu e, bir e, konumda bulunuyor Federal e, Kürdistan bölgesi. Dolayısıyla Rojava ile ilgili de artık bu e, gerçekten bayatlamış, e, yani e, bıktırıcı, Çözümden uzak yaklaşımları bir kenara bırakmaları, içerideki sürecin de hassasiyetini gözeterek yeni bir dış politikayı belirlemeleri elzemdir. Bunu sadece Rojava üzerinde de değil, İran'daki Kürtlere yönelik, Güney'deki Kürtlere yönelik de Türkiye artık bu şekilde ele almak durumundadır.
Yapmak. Peki.
Burada bakın çok önemli bir fırsat ortaya çıkmış. Yani e, hani yüz yıl, yüz yılı kaybettik. Yani yüz yıl heba edildi bütün halklar adına. Çünkü yüz yıl önce nötr pozisyonda bile bir devlet inşası olmadı. E, ortaya çıkan e, devlet modeli devlet eksi demokrasi veya devlet eksi barış üzerinden formüle edebileceğimiz bir yapıda maalesef şekillendi ve bu hep sorun üretti. Şimdi Kürt siyasi hareketi ve Sayın Öcalan çok önemli bir fırsat ortaya çıkardı. Bu negatif tabloyu alıp devlet artı demokrasi, devlet artı barışla buluşturmak istiyor. E bunun için de tabii ki yani sınırın öte yandaki Kürtlerle birebir akrabalık akrabalık hukuku olan Kürtlerle de Türkiye'nin meselelerini yeniden
Evet. Masaya koyması lazım.
gözden geçirmesine, yeniden formatlanmasına fayda vardır. Bu anlamda çok önemli bir mesafenin kat edildiğini gösteriyor. Şimdi bu aşamadan sonra komisyonun yapması gereken şey siyasi ve hukuki zemini oluşturarak siyasal alanı genişletmektir. Silah bırakanların, cezaevinde olanların, siyasi yasaklı pozisyonda olanların yeniden e, siyasal ve toplumsal yaşama katılımıyla ilgili düzenlemeleri yaptığınız ölçüde siz e, silahların e, susması e, e, olayını kalıcı bir barış olgusuna dönüştürebilirsiniz. E, bunlar zaten yapılması gereken şeyler. Ama bunun ötesinde devasa bir mesele var. Yani bir halkın kimliğinin, dilinin, kültürünün e, yasaklanmasıyla ilgili bir mesele var. Bir halkın inancının e, işte yasaklanmasıyla, devlet dini parantezine almasıyla ilgili e, bir mesele var. Bütün e, bunları ele almadan siz e, yol e, yürüyemezsiniz. Demin tümden gelim yöntemiyle meseleleri ele alsın derken bunu kastediyordum. Yani çok dilli, çok kültürlü, çok inançlı, o tekçi anlayışı kenara bırakan yeni bir sözleşme üzerinden topluma bu komisyon bir e, gelecek tahayyülü, e, bir demokratik proje sunabilirse alt maddeleri oluşturmak e, zor olmaz. E, alt maddeleri çünkü sadece Kürt meselesi için veya Türkiye'nin demokratikleşmesi için e, talep etmememiz gerekiyor. Hani e, artık e, insanlık değerleriyle buluşmak için, evrensel normlarla e, bir araya gelmek için bu ülkenin artık e, işte insanlığın e, büyük mücadelelerle e, temel kazanım haline getirdiği o e, evrensel normlara ulaşabilmesi gerekiyor. Birleşmiş Milletler e, Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi'nden tutalım da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarına, Avrupa Birliği kriterlerine kadar insanlığın demokratik değerler ve e, e, özgürlükler açısından geliştirmiş olduğu ciddi birikimler var. Şimdi e, bunları yapmak e, sadece Kürt meselesinin çözümü için değil, e, aynı zamanda Türkiye halklarının e, dünyayla, modern e, evrensel dünyayla e, ve temel e, insanlık değerleriyle buluşması için de gerekli olan şeylerdir.